Aşere putu yaptı. Gök cisimlerine taparak onlara kulluk etti. Gök cisimleri yani falcılık. Evet, kulluk etti. Rabbin Yeruşalim'de bulunacağım dediği Rabbin tapınağında sunaklar kurdu. Tapınağın iki avlusunu gök cisimlerine tapmak için sunaklar yaptı. Oğlunu ateşte, bakın kendi öz oğlunu ateşte kurban yaptı. Kurban etti. Falcılık, büyücülük yaptı ve yaptırdı. Dikkat edin. Medyumlara, ruh çağıranları onlara danıştı ve onların o işleri yapmasını sağladı. Evet, Rabbin gözünde çok kötülük yaparak onu öfkelendirdi. Evet, yani Rabbi öfkelendirdi. Bakın, yarım asır bir ülkeyi yöneten bir insan bunlara meyilli ve bunlara aynı zamanda izin verirse bu halk ne yapar? Onların her birisi bu tür işlere yönelir. Neden? Yarım asır ya koskoca kral yapıyor. Yalan olsa o yapmaz kardeşim. Değil mi? Yani evet, bakın büyücülük, falcılık, ruh çağırma, cincilik, ondan sonra gök cisimleri, zamanı bilmem ne, şunları bunları belirlemek, bilmem ne yapmak falan filan. Bunların hepsini o adam yapmış. Ve bütün insanlara da bunları inandırmış. Peki şimdi bunlar olmuyor mu, gerçek değil mi, yalan mı diyor muyuz? Demiyoruz arkadaşlar. Burada ince bir fark var ya. İnsanlar diyorlar ki abi sen öyle diyorsun ama adam gerçek ya. Evet işte gök cisimlerine baktığınızda gök cisimlerinden bazı şeylerin gerçek olduğunu görüyorsun. Evet, biz buna yalan demiyoruz. Tanrı da yalan demiyor zaten. Sadece Tanrı diyor ki bu tür işlerle ilgilenen insanlar sadece insanları cezbetmek için ilgilenirler ve buna o gücü veren şeytan da sadece o insanları kendine köleleştirmek için yaptırır başka bir insanı kullanarak. Bunu söylüyor Tanrı sana. Hepsi bu kadar. O yüzden de yani demiyor ki Tanrı bunlar yalandır, böyle bir şey yoktur. Yani Tanrı söylemiyor ki bu adam mucize yapamaz. Tanrı söylemiyor ki işte efendim şeytanın mucizeleri yok. Tanrı demiyor ki işte adam kaybolan bir şeyin yerini gösteremez veyahut da iki insanın arasına nifak sokup kavga ettiremez ya da işte ne bileyim bir insanın diğer insana gelmesini sağlayamaz. Tanrı bunların hiçbirisini söylemiyor. Dikkat ederseniz Tanrı zaten bakın büyücülüğün de falcılığın da var olduğu için yasak diyor. Var olan şeyi yasaklarsınız. Olmayan bir şeyi zaten yasaklamanıza ihtiyaç var mı? Zaten yok. Yoksa neyi yasaklayacaksınız? Düşünün mesela örneğin, tamam mı? Bir yer var. Orada hiç içki satılmıyor. İçki diye bir şey yok. İmal de edilmiyor, satılmıyor. Ne imal ediliyor ne satılıyor. Böyle bir şey düşünün. Şimdi burada birilerinin çıkıp da içki yasak demesine gerek var mı? Neden? Zaten kardeş imal eden yok.
Yani iman eden yok ki satan olsun, değil mi? Ya iman eden yok ki içen olsun. O zaman demek ki yasak demeye de ihtiyaç yok. Değil mi? Yani o yüzden de burada da aynı şekilde burada var. Yani falcılık evet var, bu gerçek yapılıyor. Büyücülük var, evet bu gerçek yapılıyor. Cincilik var, evet bu gerçek yapılıyor. Ruh çağırma var, evet bu gerçek yapılıyor. Ama bunların hiçbirisi Tanrı'nın eliyle yapılmıyor. Bunların her birisi şeytanın eliyle yapılıyor ve bunların yapılmasının tek bir maksadı var. Tek bir maksadı var. O da insanları cezbetmek ve şeytana bağlamak. Yani onun kölesi haline getirmek. Evet, ben biriyle kavgalıydım, barışayım diye büyücüye gittim, falcıya gittim, neyse. Büyücü bana büyü yaptı, gittim o adamla barıştım. Bunda ne kötülük var? Ne kötülük var? Adamla küstüm, barıştım ya. Ne kötülük var? Mesele bunda bir kötülük var. Neresinde var? Çünkü ben bunu herkese söyleyeceğim. Herkese anlatacağım. Ve insan da, o insanlar da gidecek ona müracaat edecekler. Yani bağlılık başlayacak. Bağlılık. Zaten bu insanlar böyle meşhur oluyorlar. Nasıl meşhur olacaklar başka türlü? Bir bakıyorsunuz bir yerde bir şey görüyorsunuz ve o insanın başka yerlerde anlatmaya başladığınız zaman bu insanlar da meşhur oluyorlar. İşte bakın internette videolarını görebilirsiniz. Bu yüzden de burada amacı var şeytanın, bir amacı. Hatırlıyor musunuz? İsa ona verdiği, izin verdiğinde şeytana, yani İsa ona, Tanrımız İsa izin verdiğinde ne demişti şeytan İsa'ya? Bunları görüyor musun? Hepsini sana vereceğim. Gördünüz mü? Bakın bir mucizesi var. Yani bir gücü var, yaptırım gücü var. Mısır'dan çıkışta Harun'un karşısındaki büyücüler, falcılar, hepsinin bir meziyeti vardı değil mi? Aynı şekilde Daniel'in karşısındakilerin hepsinin bir meziyeti vardı.